Outdoors Life kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Bu videomuzda elimizde bulunan Power Tapalardan Gas Seal, Bior Tapa ve kısa Power Tapa nasıl yapılır onu anlatmaya çalışacağım sizlere. Ee, benim genelde kullandığım, ben düz kıvırma yaptığım için genelde kırk bir milimetre ve otuz dokuz milimetre tapalar kullanıyorum. Bu elimde görmüş olduğunuz G F S'nin kırk bir milimetre power tapası. Önceden çok hazırlamıştım kendim için. Şimdi sizlere de bunun anlatımını yapmaya çalışacağım. Şimdi arkadaşlar, bu kırk bir milim G F S'nin power tapası, tapasını eğer şuradan keser isek, yani gaz seal'ın olduğu yerden keser isek bir tane gaz seal elde etmiş olacağız. Şu bölüm. Şurayı da keser isek, şu bölümü, orta boğumu da keser isek, şu üst kalan kısmı da yine power tapa olarak kullanabilmemiz mümkün. Şimdi sizlere bir örnek vereyim. Bu iş için en uygun olan e, X-Watt'ta kullanıyorum ama e, X-Watt'ın piston bölümü çok karmaşık, çapraz bir yapıda olduğu için hmm, G F S'ye göre biraz daha zor. Ama G F S'nin piston yapısı bu iş için çok daha ideal arkadaşlar. Şimdi bu gaz seal bölümünü buradan kesiyoruz. <clears throat> Evet arkadaşlar. Bir tane gaz seal'ımız oldu. Bunu şuradan kestiğimizde de tabii şu altını düzlemekte fayda var yine. Bir tane de kısa power tapamız oldu. Bunu nerede kullanırız? Ee, işte hepimiz çeşitli fişek incelemeleri yapıyoruz. E, fişeklerin ağızlarını kesiyoruz. Dolayısıyla e, kısa fişeklerde çok rahatlıkla kullanabileceğiniz bir power tapa oldu. Şöyle göstereyim. Şu X-Watt'ın kovanı rahatlıkla içerisine giriyor. Bu da G F S'nin kovanı. Görüyorsunuz. Bunda da aynı yine şey, aynı şekilde. Dediğim gibi bir tane gaz seal, bir tane de power tapa elde etmiş olduk. Şimdi bir tane de Bior tapa yapalım. Yine mesela bior tapa için de en uygunu X W A D'ın tapaları arkadaşlar. X W A D'ın e, tapalarının şu külah bölümündeki şu çizgi yerleri bu yani bior tapa için en ideal tapa diyebilirim. Neden derseniz şimdi şuraları tam olarak kestiğinizde şu üst bölüm biraz daha dışarıya doğru kalıyor ama bu e, G F, G F S'lerde böyle değil arkadaşlar. G F S'ler tam sıfır yaptığı için bunu tam sıfırdan bir bior tapa olarak kullanabiliyoruz. Şimdi mesela şu otuz yedi milim X W A D'ın bior tapası, power tapasını bior tapa haline getirelim. Dediğim gibi şöyle bir tane e, tahta kalemi bulursanız çok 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 iyi olur arkadaşlar. Bunu buralardan şu bölümlerden tam sıfır olarak kesiyoruz. Evet arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bir tane bior tapamız oldu. <clears throat> Umarım faydalı olmuştur. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Sağlıcakla kalın.